Bir hocamız diyor ki arabamı yanaştırdım, çöp konteynerinin yanında torunlarıyla ekmek arayan bir kadın gördüm diyor. Dedim ki evinin adresini ver, bizde kumanya var. Demiş ki ondan bende de çok var, gel sana vereyim demiş. Herkes kadına kumanya götürmüş. İftara davet ettim. Dedi ki cesaretin varsa sen gel biz de beraber yapalım. Tamam dedim diyor. Eve söyledim ki tencere güzel yemek yaptılar diyor. Eşimi de çocuklarımı da aldım. Bugün o fakirin sofrasında beraber iftar edeceğiz. Vallahi gittiğimde diyor ne götürdüğüm yemeği ne de suyu içebilecek bir dermanım kalmadı diyor. O kadar köhne bir ev, rutubet kokusu. Orada hangi et olursa olsun yenecek durumda değil. Kapının arkasında beş altı tane üst üste konulmuş içi makarna, bulgur, markasız pirinç. Markaları da yok. Kendine aldığını vermiyor beyefendi. Nerede ucuz, markası belli olmayanlar onları doldurmuş ve kamerayla bunları veriyorlar değil mi? Bir fotoğraf çekebilir miyiz? Veren adama göstereceğim. Bir görüntü alabilir miyiz? Sen yedi sekiz yaşındaki çocuğun gözlerindeki o parıltıyla nasıl oynuyorsun? Ve vicdansız adam ve vicdansız belediyeler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sağ elinizin verdiğini sol eliniz görmesin dedi. Biz yiyemedik, iştahımız kesildi ve oradan öylece evimize döndük geldik. Bu kadının etten de önce, bu kadının bulgurdan da pirinçten de önce, önce neye ihtiyacı var? Güzel bir eve çıkmasına ihtiyacı var. İnsanların ihtiyacını görün, kendi ihtiyacınızı görmeyin.